Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen hediyeleri açıyorum. İçeri geçelim. Ee, burası açıldı değil mi? Evet hanımefendi, açıldı. Sabah altıda açılıyor. Şimdi sabah altıyı bir geçiyor. Bakın arkadaşlar, sizin için nelere, nerelere gidiyorum ya. Merhabalar. E, pam-, Pamuk diye birisi var. O benim de. E, hediyelerimi, e, hediyelerimi alabilir miyim? Tabii ki de şuradan gidin hanımefendi. Tamam. Merhabalar, merhabalar. E, Pamuk diye birisinin hediyeleri nerede? Şu tarafta. Merhabalar, burada hediye vardı. Onlar nerede? Hı, açayım hanımefendi. E, buradan gidince geliyor zaten. Tamam. Oo. Bu arada hanımefendi de bir şey diyeceğim. Efendim. Orada bir tane kedi var. Oraya onu alabilirsiniz. Tamam. Şöyle. Hmm. Ay bu çok şirin. Bayıldım. Anne bu çok şirin. Çıldıracağım. Bu çok yumuşak da. Tamam. Şimdi de kedinin çantasını alalım. Değil mi? Tamam. Hmm, bunları üst üste koyabiliyor muyuz? Yok. O zaman ben evde açacağım. Görüşürüz. Part ikiyi bekleyin, tamam mı?